Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Elşan. Bugün sizlerle de gerçek mi yalan mı dedektör oynayacağız. Simülatör mü dedektör mü adı. Çok basit arkadaşlar. Elinizi şuraya tutun ve gerçeği mi yalanı mı söyleyin. Mesela benim adım Oyuncu Elşan mı? Bildi. Gerçekten bildi ya. Pekala. Hmm, YouTube'da yüzden fazla videom var. Evet, çünkü kırk iki videom var. Bilemedim. Bu aralar sesim de çok kısıldı da konuşamıyorum. Hmm. Benim kahverengi gözlerim var. Hayır hayır. Bir şey uyduralım. Mesela. Ee, ne desek ki? Ha. Evde kocaman bir televizyonum var. Hem de bilgisayarım var. Çok kocaman. Var mı ki benim bilgisayarım? <laughs> Evet var. Yani bir tane. Tamam. Ee, az öncekini söyleyeceğim. Benim kahverengi gözlerim var. Evet. Olmadı değil mi? Pekala. Ben basketbolu sevmiyorum. Ben futbolu seviyorum. Bildi. Pekala. Hmm, bir düşünelim. Başka ne koysak? Ben adımı Oyuncu Elşan koydum. Evet bildi. Hmm. Ben neden adımı Oyuncu Elşan koydum? Sebebi gerçek miydi, yalan mıydı? Hmm. Evet, çünkü Oyuncu Elşan adımı gerçekten Oyuncu Elşan adımı kendimden götürmedim bir arkadaşımdan. Evet, bildi gerçekten. Tamam. Sırada. Benim bu aralar sesim kısıldı.
Bildi ya. Çünkü gerçekten sesim kısılıyor. Zorla konuşuyorum. Pekala. Hmm, bir düşünelim. Tamam, buldum. Benim bir tane kız, e, benim bir tane kardeşim var, iki tane kız kardeşim. Bildi. Aferin ya, ne güzel çalışıyor. Hmm, bir bakalım. YouTube Facebook'tur. A böyle YouTube e, videolar izlenen bir yerdir. Evet, aferin. Pekala. Hmm. Bir düşünelim. Hmm, hadi ama. Düşün sen düşün. Kafanı kullan. Ha, buldum. Oyunlardan söyleyeceğim. Ben Minecraft oyununu seviyorum. Evet. Hmm. Ben Subway Surfers'ı seviyorum. Evet, çünkü artık sevmiyorum. O yüzden yalan. Pekala. YouTube, YouTube değil Instagram'dır. <laughs> Bildi ya. Hmm. Başka ne düşünsek? Ha, buldum. Spider-Man'in kimliği Peter Parker değil, deve simülatörüdür. <laughs> Bakalım. Evet, bildi ya. Hmm. Spider-Man'in sevgilisi Mary Jane değil, ne bileyim ben Jane falan filandır. Öyle mi? Mary Jane'dir. Öyle mi? Mary Jane ulan adı. Yani neyse, saçma şeyleri bırakalım, gerçek şeylere başlayalım. Mesela hmm, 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 hmm. Videolarımda en çok oyunlar çekiyorum. Oyunlar mı çekiyorum yoksa kendimi mi? Evet. Gerçek oyunlar çekiyorum. Evet. Tamam. Şimdi bu defa normal bir şey soralım. Hmm. Bir bakalım. Ha, buldum. Ben on beş yaşındayım.
Ulan anlaşılan bir aksilik oldu. Bazen oluyor arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Ben on beş yaşındayım. Gördünüz mü? Bazen bende oluyor aksilikler. Hmm, tamam. Şimdi bir düşünelim. Bir düşünelim. Ne düşünsek? Ha, buldum. Ben iki bin... <clears throat> Sesim kısılıyor. Konuşamıyorum artık. Uf ya. Ben iki bin onda doğdum. Evet, çünkü iki bin beşte doğdum ben. Evet. Tamam. Benim soyadım G ile mi başlar? Evet, bildi. Pekala. Hmm. Hmm, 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 hmm. Ha, buldum. Hayır, bulamadım. Ulan bir şeyler düşün, bir şeyler düşün. Evet, bu defa gerçekten buldum. Hmm. Ben Botanika'da mı yaşıyorum? Evet, bildi. Peki ben İstanbul'da mı yaşıyorum? <laughs> Tamam. Hmm. Bir bakalım. Düşünelim. Çok zor ya. Ha, buldum. En sevdiğim yemek dönerdir. Evet, buldu. Pekala arkadaşlar, benden bu kadar. Gördünüz işte. Arkadaşlar aslında size bir de bulunacağım. Bu aslında gerçek bir şey değil. Siz de hemen inanıp indirmeyin. Şu ayarlar var ya. Buraya giriyorsunuz, bakın. Buradan yapabiliyorsunuz. Ya bakın, gerçeğe koyuyorsunuz. Yalana koyuyorsunuz. Şuna bakın. Gördünüz mü? Buradan yapılıyor. Sonra buna basınca oluyor. Şuna bakın. Evet. Bu yalan bir şey. Ben sadece sizi eğlendirmek için yapıyordum. Her neyse arkadaşlar. Şu aralarda sesim kısıldı. Çok mutsuzum. Hiçbir şey çekemiyorum ama siz konuştuklarımı anlıyorsunuzdur umarım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bu videoyu da gördüğünüz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoma da bakmayı unutmayın. Görüşürüz.